Ders çalışırken dikkatin dağılması, ders çalışma veriminin düşmesine, ders başında geçen sürenin uzamasına, hem de diğer etkinliklere daha az zaman ayırmamıza sebep olur. Diğer taraftan başarının düşmesi ve kendine zaman ayıramamak, okuldan ve eğitimden uzaklaşmaya neden olur. Zihin dağılmasına yol açan etkenleri, iç ve dış etkenler olarak, iki bölümde ele alabiliriz. İç etkenler, ders çalışırken hayal kurmak ve endişelerdir. Dış etkenler ise, ders çalışma şeklimiz ve ortamımız, uygun olmayan vakitlerde çalışma, telefon, televizyon gibi etkenlerdir. Ders çalışma esnasında hayallere dalmak, sık karşılaştığımız bir durum olabilmektedir. Böyle bir durum ile karşılaşıyorsanız öncelikle şunu kendinize söyleyin. Şu an ders çalışıyorum ve bunları şimdi düşünmemeli, dersime devam etmeliyim. Hatta kurmak istediğiniz hayali kendinize bir ödül olarak verebilirsiniz. Ders çalışma sürem bittiği zaman 10 dakika hayal kuracağım. Bu şekilde davranarak dikkatinizi derse verebilirsiniz. Eğer bunları deneyip, hayalinizi erteleyemiyorsanız, bir başka önerimiz ise, bu hayale devam etmeniz ve hayali bitirerek, derse devam etmenizdir. Tabii bu süre çok kısa olmalıdır. Hayaliniz daha da genişliyor ve derse dönemiyorsanız, yerinizden kalkın, çok kısa yürüyün, hafif fizik egzersizleri yaparak kendinizi iyi hale getirip, çalışmaya devam edin. Zihnin dağılmasına yol açan bir başka sebep ise endişelerdir. Ekrandaki veya benzer düşünceler, sınava hazırlanan her öğrencinin zihnini meşgul eder. Bu düşüncelerden kurtulmak için, kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Bu düşünceler, benim çalışmamı kolaylaştırıyor mu? Bu düşünceler, bana yardımcı oluyor mu? Bu sorulara verilecek cevap, hayır olduğuna göre, yapılacak olan, bu düşüncelerden uzaklaşıp, çalışmaya yönelmektir. Bazı öğrenciler yatarak uzanarak daha iyi çalıştığını söyleseler de, çalışmanın tam verimli olması için, motive olmak ve dikkati yoğunlaştırmak gereklidir. Çalışmaların, çalışma masasında yapılması, dikkatinizi toplamanıza yardımcı olur. Yatarak veya uzanarak bir materyali okumaya başladıktan bir süre sonra, gevşemeye başlarsınız ve dikkatiniz dağılır. Bu şekilde gazete, roman, dergi okunabilir. Ancak, öğrenme çok boyutlu bir olaydır ve yalnızca okumak öğrenme için yeterli değildir. Müzik dinlenen ya da televizyonun açık bulunduğu veya çevreden çok fazla gürültünün geldiği bir ortamda ders çalışmak, dikkati dağıtacağı için çalışmadan alınacak verimi düşürür. Aynı şekilde ders çalışma ortamının yeterince aydınlık olması gerekir, ışığın çok olduğu durumlarda da gözlerimiz yorulur. Ortamın ısısı da yeterli derecede olmalıdır. Soğuk ortamlarda üşür, çok sıcak ortamlarda da aşırı gevşeriz.
Ders çalışma alanınız sabit bir yer değilse, yine çalışmanızdan tam verim alamazsınız. Oluşturabiliyorsak, çalışma odası ve çalışma masası, oluşturamıyorsak, sadece çalışma masası ya da sadece bu amaçla kullanabileceğimiz bir yer oluşturmamız gerekmektedir. Her gün farklı noktalarda çalışacağımız dersten tam verim alamayız. Çalışma masanızın üzerini çalışmaya başlamadan önce toparlar ve sadece çalışacağınız ders ile ilgili materyali bırakırsanız, çalışma sırasında dikkatiniz dağılmaz. Beyinde öğrenmenin etkili, kalıcı ve kısa sürede oluşması için insan bedeninin dinlenik halde olması gerekmektedir. Bu nedenle dinlenik olduğumuz saatler ders çalışmak için en uygun vakitlerdir. Sabah saatleri, öğrenme için en müsait olduğumuz anlardır. Okuldan gelince, hemen derse başlamak yerine, bir süre dinlenmek gerekir. Aynı şekilde yemeklerden hemen sonra değil de, yarım saat bir ara sonrasında derse başlamak daha etkilidir. Sürekli ders çalışmak değil, ara vererek ders çalışmak daha etkili olur. Uykudan önce yapacağımız tekrar, kalıcı öğrenmeler edinmemizi sağlar. Telefon ve sosyal medya, arkadaş konuşmaları en çok zaman harcadığımız ve çalışmamızı engelleyen faktörlerden biridir. Bu davranışın yanlış olduğunu bildiğimiz halde, devam ettiğimiz bile olmaktadır. En başta şunu düşünmeliyiz, bu davranışımızın, hedefe ulaşmamızda nasıl bir etkisi olmaktadır? Bu soruyu aklımızdan çıkarmamalıyız. Bu teknolojik ürünlere ayıracağımız zamana önceden karar vermemiz ve kendimize sınır koymamız gerekmektedir. Günlük çalışma programımızda, bu etkinliklere ayıracağımız zamanı belirterek, kontrolü sağlayabiliriz.